İstanbul Esenler'de vatandaşın hastane çilesi dikkat edici boyutta. 2022 yılı itibariyle 450 bine yakın nüfusu olan Esenler'de devlet hastanesi olmaması ilçe sakini vatandaşları sağlık hizmeti konusunda büyük mağduriyete uğratıyor. Esenler Meydan'da sıradan vatandaşlara konu hakkında mikrofonumuzu uzattık ve aldığımız cevaplar mağduriyeti gözler önüne serdi.
Yok, keşke açsanız. Burada devlet hastanesi vardı, kapandı. Oraya devlet hastanesi açsanız keşke.
Bağcılar araştırmaya gidiyoruz. Uzağa gidiyoruz ya, buraya bir tane devlet hastanesi yapılması lazım. Devlet hastanesi olur. Doğru, buradan ta gidiyor adam oraya. En az 30-40 milyon 50 milyon yol parası veriyor. Şimdi şu bayan gitse yol parası taksi tutacak, en az 200 milyon yol parası verecek.
Bağcılar, Güngören. Esenler'de hastane yok yani. Sadece kadın doğum var. Hastane şart Esenler'e ya. 700 bin, 800 bin nüfusu var yani buranın. Tevfik Göksu'yu dinlediğin zaman huzur ve umut şehri diyor. Biz bir huzur, umut göremiyoruz yani. En azından bir tane devlet hastanesi, bir tanesi diş olsa da olur diye düşünüyoruz yani.
Esenler bölgesinde müsait bir alanda yetkililerin hastane yapmasını isteyen halk hem ulaşım anlamında hem de yoğunluk anlamında rahatlayacağını belirtti.
Vallahi şu anda boş arazi olarak atış alan var, o konut evleri yapıyorlar ya, oralara olabilir. Bağcılar biraz yoğun oluyor. Acili biraz yoğunluk var ağacı. Evet.
Vallahi bu arkası boş. Orada önceden tramvay vardı, kaldırdılar orayı. Devletin yeri. Oraya yapar.
Buralara yakın merkez burası işte Esenler 4 yola uygun. Bu meydana buraya olabilir mesela şu Hayat Hastanesi'nin olduğu yere.
Oraya bir özel yapılıyormuş ama.
Özel mi yapılıyor? He. Sözde Tevfik Göksu buraları açacaktı. Şuraları. Tam tersi buraları tekrar bina dikti yani. Bu meydanlarda bağırıyordu zaten buraları açacağım diye. Ama tam tersi oldu. Buraları doldurdu.
Ne zaman yapıldı buralar?
Bu geçen yıl faaliyete geçti işte.